Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber zıp zıp yumurta deneyi yapacağız. Şimdi önce malzemelerimizi sayalım. Yumurta koyalım ki düşmesin. Bir tane cam kap ve elma sirkesi. Şimdi önce kaba alalım. Şöyle. Yumurtayı değil sirkeyi koyalım. Sirkeyi yavaşça koyalım ki dökülmesin. Tamam. <clears throat> Şimdi dikkatli izlemenizi istiyorum. Ne olacak? Yumurtayı yavaşça bunun içine bırakacağız. Bismillah. Evet arkadaşlar. iki üç gün böyle bekleyeceğiz. Arkadaşlar şu an yumurtayı sirkeye koyalı tam yirmi saat oldu. Şu an üstü bayağı köpük ve biraz yumuşamaya başladı. Arkadaşlar bunun nedeni sirkede bir asit var. Biraz güçlü bir asit. Ve yumurtanın kabuğu da kalsiyumdan olduğu için, kalsiyum biliyorsunuz bizim kemiklerimizde bulunuyor. Onu e, işlerken üstünden köpükler çıkarıyor. Evet arkadaşlar, deneyimizin sonucunda size arkadaşlar tekrar ben yumurtayı e, sirkeye koyalı tam yirmi altı saat geçti. Şimdi sonucuna bakacağız.
Evet, çok merak ediyorum.
Kardeşim de yanında, kardeşim Zeynep. O da bu tarihe ana tanıklık edecek. Oo, çok yumuşak.
Bir eli Oo, bayağı bir yumuşak.
Arkadaşlar bakın. Siz buna bakarken ben de ne olduğunu açıklayayım. Arkadaşlar yumurtanın kabuğu kalsiyum. Yumurtanın kabuğunda kalsiyum vardır. Kalsiyum da bildiğiniz üzere bizim kemiklerimizde bulunur. Kals e, ve sirkede de yüzde dört ile beş oranında asetik asit bulunur. Asetik asit e, kalsiyumu yavaşça aşındırıyor ve artık böyle yumuşak hale geldi. Şimdi arkadaşlar
O biraz bir tarafı
kabuğu çıkaracağız. Suya gördüğünüz üzere bunda su var.
yavaşça koy dedim. Ben de sirke.
Koyacağız. Oo, gördün mü?
O renk
Arkadaşlar zoom alalım lütfen. Şimdi bunu suda yavaş yavaş gördüğünüz üzere açıyoruz.
açıyoruz. Ben de temizledim.
Tabii. Böyle yavaş yavaş açılmış yerlerden devam edelim.
Yumuşacık. Trambolinde zıplayıcı.
Kabuğu suya dağılıyor yavaş yavaş. Sert parçalar yapalım. Evet arkadaşlar. Birinin gazabına uğradık. Bir beddua etti herhalde. Patladı. Yumurta patladı. Deney de bizim elimizde patladı arkadaşlar. Yeni bir yumurta koyduk. Bir yine bir otuz saat falan bekleyeceğiz.
Bekliyoruz.
Sizi seviyorum.
Bay bay.
Şu an çok canım sıkıldı. Patladı yani. Ben yirmi altı saattir bekliyorum bu anı. Kardeşim beddua etti herhalde.
Kardeşimin bu hareketlerini mazur görünüz.
Bilmiyorum.
Zira burada çok sinirli ve böyle hareketler yapıyor.
otuz saat sonra görüşürüz. on beş saat sonra da. Görüşürüz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Yumurtamız sirkenin içinde tam altmış saattir bekliyor. Yumurtaya bakalım şimdi sizinle beraber. Aşırı yumuşak. Arkadaşlar şimdi size bunun sebebini açıklayayım. Sirkede yüzde beş ile yüzde dört arası asetik asit var. Ee, yumurtanın kabuğunda da kalsiyum var. Bu asetik asit kabuğu e, eritiyor ve böyle yumuşadı. Şimdi arkadaşlar soymayı deneyeceğiz üstündeki kabuğu. Evet, görünüze biraz soyuldu. Suda soyacağız bakın. Evet arkadaşlar, soyduktan sonra görüşürüz. Arkadaşlar yumurtamız elimizde. Umarım patlamaz.
Bence sık yapma.
Şimdi arkadaşlar bu şekilde yavaş yavaş açıyoruz.
Aa, hızlı oldu. Bayağı bir hızlı.
Arkadaşlar şimdi soyduktan sonra görüşürüz. Bunun altına da yapalım. Arkadaşlar çok bastırmayın sakın, yoksa patlayabilir.
Kırt diye patlar.
Eskisi patlayabilir. Evet arkadaşlar iyice soyuluyor. Arkadaşlar öyle pürüzsüz bir dokusu var ki inanın biraz sırtımdan geçip patlayacak mı? Patlamasını o kadar çok istiyorum ki.
Patlamasını mı?
Patlamasın.
Maması.
Jorgan gibi olmasın. Evet arkadaşlar bu yumurta da patladı. Ee, böyle yumurtayı soyarken şu şekilde sanırım avucumla fazla sürttüm ve patladı. Evet arkadaşlar, siz eğer bu deneyi yapmak istiyorsanız daha dikkatli olun. Ee, sabır çok önemli. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum.
Evde kal, hayatta kal.
Bay bay.